aç bir keçi içerisinde recim ayetleri bulunan sayfayı yemiştir. Bu hadis sahih midir? Açıklamasını yapar mısınız? Bakın şimdi soru sadece keçilerin yediği ayetler ama cevap hadisin orijinalini verdiği için elhamdülillah hadisin orijinali iki tırnak arasında süt meselesi de var. Tam yakalanıyorlar ya. Rabbime şükürler olsun. O kadar harika bir şey ki dostlar. Keçiyi tevil ediyor, sütü savunuyor ama keçiyle süt aynı hadisin içinde ayet olarak geçiyor. Ayetmiş onlara göre. Bakın okuyorum. Andolsun ki yemin ile başlıyor. Yani and içerim ki diyor Hazreti Ayşe. Yemin ederim ki diyor. Recmetme ayeti ve yetişkin kişiyi, alın size kapak olsun. Bakın yetişkin kişiyi on defa emzirme ayeti indi. Parantezleri boş verin. Bakın ayeti indi. Şimdi gördüğünüz Sifil Hoca şu on defa emzirme ayetini söylüyor. Hazreti Ayşe dedi ki diyor on defa emzirme ayeti geldi diyor. Ama keçilerin recim ayetiyle aynı yerde. Burada keçilerin recim ayetini şuradan saklıyor. on defa emzirme ayetini anlatıyor. Ne kadar güzel değil mi? Andolsun ki yine yemin ediyor. Bu ayetler karyolamın altında bir yaprakta idi. Resulullah vefat edip biz Resulullah'ın ölümüyle meşgul olunca evde beslenen koyun veya keçi girip o yaprağı yedi. Nasıl dostlar? İki ayrı olaymış gibi anlatıyor ve on defa emzirme ayetini yetişkin yazdığı halde, yetişkin yazdığı halde çocuk yapıyor. Keçilerin yediği ayetleri komple saklıyor. Ayet değil sünnettir diyor. Halbuki onlara göre ikisi de aynı ayet, aynı sayfa, aynı döşek, aynı keçi. Bakın Hazreti Ayşe annemiz görmemiş, belki de koyundu diyor. Koyun ya da keçi diyor. Gördünüz mü?